Trafik kazası, elektrik akımı, bıçaklanma, intihar. Kimilerine göre sadece rastlantı ya da kaderdi. Ardı ardına gelen bu ölümler dosyalara da öyle geçti ama
Kesinlikle çok şüpheli bir durum.
askeri elektronik sanayi ya da kısaca bilinen adıyla ASELSAN, Türkiye'nin en büyük savunma elektroniği kuruluşu. Kıbrıs Barış Harekatı sonrası Türkiye Amerikan ambargosuyla karşı karşıya kaldı. O ambargoya tepki olarak kuruldu. Öyle ki kurulduğu bin dokuz yüz yetmiş beşten bu yana Türk Silahlı Kuvvetleri'nin insansız hava araçları, tank, füze, komuta kontrol sistemleri, savaş uçakları gibi ihtiyaç duyduğu güvenlik sistemlerini ve teknolojilerini üretiyor. Tüm bu üretimse bünyesindeki bilim insanlarının çalışmalarıyla ortaya çıkıyor. Ancak bu köklü şirket hep şüpheli ölümlerle karşı karşıya kaldı. beş Ağustos iki bin altı sabahı alınan acı bir haberle şok yaşandı. Aselsan'ın Milli Tank Projesi'nde görevli mühendis Hüseyin Başbilen, o gün Ankara'da Milli Tank'ı tanıtmak için evinden çıktı ancak işe hiç gidemedi. Aracı evinden elli kilometre uzakta bulundu. İçinde ise cansız bedeni vardı. Başbilen, boğazı ve bilekleri kesilmiş halde bulunmuştu. Aracın kapıları kilitli, el freni çekikti. Kontak anahtarı da üzerindeydi. Ölümü intihar olarak dosyalara geçti. Ancak ne ailesi ne de yakınları onun intihar ettiğine inanmadı. Olay yeri tespit raporuna göre ise Başbilen'e ait kan damlalarına aracın tavan, koltuk ve kapı yanlarında rastlanmadı. Bu da ölümüne aracın içindeki ikinci bir kişinin neden olabileceği iddialarını güçlendirdi. Ama kanıtlanamadı. Tarih on yedi Ocak iki bin yedi. Bu kez üç yıldır Aselsan'da çalışan ODTÜ mezunu elektronik mühendisi Münsem Ünal aracında ölü halde bulundu. Yapılan otopside otuz yaşındaki Ünal'ın kafasından aldığı tek kurşunla öldüğü belirlendi. İntihar ettiği yönünde rapor verildi. Bu ölümün üzerinden yalnızca dokuz gün geçmişti ki Türkiye bir ölüm haberiyle daha sarsıldı. yirmi altı Ocak iki bin yedide Batıkent'teki oturduğu binanın altıncı katından atlayarak intihar ettiği ileri sürülen Evrim Yançeken, olay yerinde hayatını kaybetmişti. Aselsan'da görev yapan Yançeken'in psikolojik sorunları olduğu iddia edildi.
Kurumun şifre çözmede uzman üç mühendisinin şok eden ölümleri ailelerini ikna etmiyordu. Öyle ki Hüseyin Başbilen'in ailesi o dönem ölümün aydınlatılması için Sincan ikinci Ağır Ceza Mahkemesi'ne itirazda bulundu. Tüm bu gelişmeler yaşanırken yedi Ekim iki bin yedide Aselsan'daki sekiz mühendis arasında en başarılı ikinci isim olan Burhanettin Volkan, görev yaptığı Bando Okullar Komutanlığı'nda silahla intihar etti. Eşi ve ailesinin şikayeti üzerine Kara Kuvvetleri Komutanlığı Askeri Savcılığı soruşturma başlattı. Volkan'ın eşinin, babasının ve birlikte çalıştığı arkadaşlarının ifadesine başvurdu. Baba Vehbi Başbilen'in iddiasına göre oğlu, genç yaşlarından itibaren bağlantısı olduğu Fethullah Gülen cemaatinden kopmak istiyordu. Ölümünün de intihar değil, cinayet olabileceği akıllara geldi. Ama herhangi bir kanıta ulaşılamadı. otuz bir yaşındaki Zafer Oluk da ODTÜ'den dereceyle mezun olan bir elektrik elektronik mühendisiydi. on Mayıs iki bin sekizde İstanbul Hadımköy birinci Zırhlı Tugay birinci Tank Tabur Komutanlığı'nda vatani görevini yaparken terhisine yetmiş dört gün kala elektrik çarpması sonucu şehit oldu. Ailesi trafo tamiri yaparken öldüğü iddia edilen Oluk'un neden tamir işine verildiğini anlamlandıramadı. Ancak onun ölümü de kayıtlara kaza olarak geçti. Mühendis Hakan Öksüz de mikroelektronik güdüm ve elektrooptik grubu projelerinde çalışıyordu. yirmi beş Ocak iki bin on ikide geçirdiği trafik kazasında hayatını kaybetti. Kazanın ardından cüzdanı ve telefonu bulunamadı.
Erdem'im gitti, Erdem'im nerelere gitti Erdem?
Erdem Uğur da Aselsan mühendisiydi. Manyetik alan konusunda uzman olan Uğur, F on altı savaş uçakları, İHA, tank ve savaş silahları gibi milli projelerde görev yapıyordu. on altı Ocak iki bin on beşte Ankara'daki evinde ölü bulundu. Gazdan zehirlenerek intihar ettiği açıklandı. Ailesi de yakınları da şoktaydı.
Planları vardı geleceğe dönük. Hani öyle bir içine kapanık, antisosyal bir arkadaş değildi. İki gün önce mesajlaşarak espriler yapan bir arkadaş, şakalaşan, hadi baharda görüşürüz diyen birisinin intihar etmesi hani hiçbirimizin beklemediği bir olay.
otuz iki yaşındaki elektronik mühendisi Kerem Parıldar, Aselsan'da yerli savunma sistemleri üzerinde çalışıyordu. yirmi bir Kasım iki bin on yedide bir binanın on dördüncü katından kendisini atarak hayatına son verdi.
Türkiye'yi sarsan on beş Temmuz hain darbe girişiminin ardındansa dosyalar yeniden gün yüzüne çıktı. Mühendislerin ölümüyle ilgili o dönem soruşturmayı yürüten FETÖ P Y D üyeliği iddiasıyla tutuklanan eski savcı Murat Demir ifadesinde soruşturmayı FETÖ'nün engellediğini öne sürdü. İlk mühendis ölümünden bu yana geçen on beş yılda özellikle on beş Temmuz iki bin on altı darbe girişiminin ardından Aselsan'daki FETÖ yapılanmasına dair birçok kişi ceza aldı, birçok bağlantı ortaya çıkarıldı. Ancak bu mühendislerin kesin ölüm nedeni akıllarda hala soru işareti.